Ee, efendim abla?
Haklıymışsın Elif. Meleğin korktuğu kişi Yeliz Hanım'mış. Ya kendimi sıkışmış hissediyorum. Ya böyle bir şey ben Emre Bey'e nasıl söyleyebilirim ki Elif? Ya tamam ama bu sadece bir tahmin. Melek bana bir şey söylemedi ki. Ya yanılıyorsam ben? Ya düşünsene, Emre Bey'in evleneceği kadından söz ediyoruz.
Melek anlatmamış. Güzel. Yalnızca bir varsayım. Ama sen, sen ateşle oynuyorsun Hicran Hanım. Üstüne vazife olmayan şeylere burnunu sokmak neymiş? Gösteririm ben sana.
Neyse tamam, sonra konuşuruz. Kapatıyorum ben şimdi. Hadi öpüyorum, bay bay.
Ah, pardon. Bir sorun mu var Hicran Hanım? Emre ile baş başa konuşmanızı gerektirecek olan şey neymiş? Merak ettim doğrusu.
Melek'le ilgiliydi.
<laughs> Başka ne olabilir ki zaten canım? Emre'nin başı şu sıralar fazla kalabalık. Melek'le ilgili söyleyeceğiniz şeyleri bana söyleyebilirsiniz. Ayrıca Melek, Emre'nin olduğu kadar benim de kızım. Bunu aklınıza ne kadar kısa sürede yerleştirirseniz o kadar iyi. Hicran Hanım.
Ay nerede bu telefon? Hah. Ay. Bu ne acaba? Neyse şu işimi halledeyim gelip bakarım. Aa Yeliz yeter artık. Gidip gelmenden başım döndü. Bu neyin stresi canım?
Asıl size yeter Aliye teyzeciğim. Ya bir de sen gelme üstüme lütfen. Zaten Hicran denen o kadın beni delirtme kontenjanını sonuna kadar kullandı sağ olsun.
Ya sana ne o süprüntüden? Bak her şey rayına oturdu. Nişan ilan edildi. Biraz sabırlı ol. Allah korusun sağlığın bozulacak.
Yok, ben dayanamıyorum ya. Ben dayanamıyorum. Nereye baksam Hicran. Ben anladım artık. Hicran denen o kadın bu evde olduğu sürece bana rahat yok.
Ya onun da sırası gelecek. Bak sakın fevri davranıp yanlış bir şey yapayım deme. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Ah! Beceriksiz! Beceriksiz! Ne yapıyorsun sen ya gerizekalı?
Çok özür dilerim Yeliz Hanım.
Sus, konuşma Zehra. Hemen topla. Bir daha eğer böyle bir şey yaptığını görürsem yemin ederim gözünün yaşına bakmam. Seni kapının önüne koyarım Zehra, anladın mı?
Tamam Yeliz, sakin ol. Aa, sen çıkıp dolaşsana biraz. Ha? Havan değişir. Böyle barut fıçısı gibi evde dolanıp durma.
Ben randevum vardı zaten benim. Ona gideyim bari. Nişandan önce komple bir cilt bakımına gireyim diyorum.
Ah harika. Çok iyi düşünmüşsün. Ben de seninle geleyim. Çok ihtiyacım var.
Olur Aliye teyze, gelin. Zehra, buraya gel.
Buyurun Yeliz Hanım.
Zehracığım, ben evde yokken evde olan her şeyi bana rapor edeceksin. Özellikle Hicran'ın attığı her adımdan haberim olacak, tamam mı?
Tabii Yeliz Hanım, emredersiniz.
Anladın değil mi beni? Aferin.